Herkes etrafımda, ben yine yalnız hissediyorum aralarında. Sensizliğim sebep olan bu duruma. Gelemeyeceğini biliyorum ama dayanamıyorum yokluğuna. Bir kere daha yüzünü görsem, bir dokunsam ellerine, baksam gözlerinin içine, bitecek içimdeki karanlık, aydınlanacak hayatım tekrar. Biz seninle gece ve gündüz gibiydik. Sen benim gündüzümdün, ben senin gecen. Hep kavuşurduk birbirimize, ayıramazlar bizi derdik. Yanıldık, yanıldık, nazar değdi sevdamıza. Şimdi sen ulaşılmaz yollarda, bense hala burada bekliyorum sana kavuşacağım günü usulca.